Kolay gelsin. Benim endoskopi randevum vardı.
İsim neydi beyefendi?
Hüseyin Cangül.
Hüseyin Cangül. 3.30 randevusuymuş beyefendi.
Evet ya biraz geciktim de trafikte kaldım. Anca izin alabildim.
Şöyle söyleyeyim beyefendi. Geç kaldığınız için doktorlarımız vizite çıktılar. Şu anda burada değiller.
Tamam geldim ben şimdi yeni geldim yani anca gelebildim.
Randevu saatini geçtiğiniz için doktorlarımız sizi bekledi.
Tamam, çok geç kalmadım, 10 dakika geç kaldım. Doktora bilgi verin.
Beyefendi doktorlar sizi bekledi. Gelmesi için vizite çıktılar. Şu anda yapacağımız hiçbir şey yok. İsterseniz randevunuzu yenileyebiliriz.
Ya ben sorumlunuzla görüşeyim. Sorumlunu çağır.
Beyefendi sorumluluğu da çağırsam yapacak hiçbir şey yok. Randevu saatinizi yenilemem lazım çünkü geç kaldınız.
Ya geç kaldım, saat 3.30'da randevum, 10 dakika geç kaldım.
Bilginiz olsun. Şu anda saat kaç beyefendi?
Tam 3'e çeyrek, 4'e çeyrek var, 10 var.
4'e çeyrek var. Normalde randevunuzu 15 dakika önce gelmeniz lazım.
Tam olabilir, 5 dakikalık bir işlem zaten.
Sorun.
Sanki bana ameliyata girmeyeceğim ya.
Abi 5 dakikalık bir işlem mi? Abi sorumluluk.
Ben gelmişim, hastaneye gelmişim, muayene olacağım yani. Tedavimi devam ettirmek zorundasınız yani. Bana yardımcı olacağım.
Beyefendi ama zamanında gelmek zorundasın.
Ama zamanına geldim, mesai bitmedi daha.
Size randevu saatiniz yazdığımız zaman ne diyoruz? 15 dakika önce gelin.
Doktor burada değil mi? Doktor burada değil mi?
Doktorumuz vizite çıktı beyefendi. Sizi beklediler.
Tamam bilgi verin doktora.
Gelmediği için vizite çıktılar.
Siz doktora bilgi verin.
Beyefendi doktorumuz vizite. Şu anda bilgi veremez.
Tamam sen sorumlunu çağır kardeşim. Ben seninle muhatap olmuyorum.
Abi sorumlum da gelse size bu randevuyu tekrardan vereceğiz.
Sorumlunu çağır. Tamam gelsin, sorumlun gelsin. Sorumlun bana gelsin.
Sorumluluk bir durum yok ki beyefendi. Randevuyu ben veriyorum.
Sorumlunu çağır. Ben sorumlumla görüşeceğim. Sorumlunu çağırsın.
Abi sorumlum da gelse aynı şey.
Senlik bir şey yok.
Değişen hiçbir şey yok.
Sen kendi işini yap. Sen sorumluna bilgi ver.
Bekle abi.
Gelsin o doktora bilgi versin.
Arıyorum.
Arasın doktoru. Doktor burada değil mi? Hastanede. Hadi 5 dakikalık işlem gelecek.
Hastanede ama sizi gelmemek için yukarı çıktı beyefendi.
İşlemini yapacak, geri gidecek. Saat daha kaç ki doktor gidiyor.
Mustafa Bey bir bakar mısın? Dışarıya kadar alabilir miyim? Beyefendi sizinle görüşmek istiyor. Randevusuna geç kaldı.
Randevu alıp geliyoruz. Ondan sonra randevu yok.
Bir bakın abi. Beyefendi randevusuna geç kaldı, itiraz ediyor.
Ondan sonra
Evet, buyur abi.
Abi beyefendi randevusuna geç kaldığı için randevu yenileyeceğimi söyledi.
kardeşim geç kalmadım ya.
İtiraz ediyor.
5 dakika oldu zaten geleli.
Randevu saat 3.30. Saat 4'e çeyrek var abi. Doktorlar vizite çıktığında söyledim.
Siz misiniz sorumlu abicim?
Tamam da ben sorumluyum. Şimdi sen randevuna geç kalmışsın bir.
Geç kalmadım abicim.
İkincisi
Trafikte kaldım. Otobüsü kaçırdım. Trafik yoğun. İşten anca izin alabildim.
tamam doğrudur, doğrudur.
Yani çok geç kalmadım. Mesai bitmedi daha.
Tamam da buradaki doktorumuzun hayır hayır doktorumuz burada yok.
Ya doktor burada, bir bilgi vereceğiniz gelecek. Ya nasıl burada yok ya?
Doktorumuz gitti servise.
Tamam serviste hastanede değil mi sonuçta?
Doktorumuz servise çıktı. Artı anestezi doktoru da lazım.
Çağırın gelsin benim muayenemi yapsın.
O da nöbetçi, o da yoğun bakımda.
Tamam ona da bilgi verin, çağırın gelsin, işleri ne?
Orada da çalışıyorlar ama.
Benim işimi halledecekler. Ben dün geceden beri 12'den beri aç bekliyorum. Ben bir daha hafta sonu giriyor araya. Ben 3 gün aç mı bekleyeceğim? Ölelim mi yani?
Tamam da senin sorumluluğun, sen sorumluluğunu yapmamışsın.
Ben sorumluluğunu yaptım. Ben çok geç kalmadım.
Olmaz.
10 dakika geç kalmıştım. Benim randevu saatim belli zaten. Randevu alıp geliyor zaten.
Beyefendi bak.
Burası devlet dairesi, resmi bir kurum. Buranın da bir düzeni var.
Tamam abicim, biz de bir şey demedik.
Tamam da bak bu defterin de bir düzeni var. Ne olursa olsun saatinde gelmediysen senin sıran geçti.
Abicim bana randevu verilmiş mi? Ben randevu saatimde gelmişim, 10 dakika geç kalmışım.
Randevu saatinde gelmemişsin işte.
Otobüs geç kaldı, trafik var, ne yapabilirim?
Ya o zaman yarım saat erken çıkacaktın o zaman evden.
Ben ne yapabilirim? Yani geceden beri aç bekliyoruz, bu saate kadar saat kaç olmuş yani?
Yarım saat, o zaman yarım saat erken çıkacaksın evden.
Ne yapayım, trafik yani, trafiği ben yapmıyorum ki.
Yapacak bir şey yok. Tamam da ben de doktoru çağıramam artık. Doktor gitti.
Tamam, doktora bilgi verin gelsin, ben bu saate gelmişim randevu.
Belki de ameliyata girdi.
Ben bir daha izin alıp gelemem ki zaten, doktoru çağıracağım, muayenemi olacağım ben.
Yapabilemem.
Bu basit bir işlem değil ki.
Vallahi kusura bakma, kusura bakma, ben doktoru çağıramam.
Bana ilaç yazmayacak ki, işlem yapacak.
Doktoru çağıramam, kusura bakma.
Çağıracaksın abicim, ben bilmem. Ben bu hastaneye gelmişim, hizmetimi alacağım.
Sadece genel cerrahi
Yani burada oturup böyle bana konuşmayla olmuyor. Benim verdiğim vergilerle maaş alıyorsunuz, geliyorsunuz bana bir de yok diyorsunuz. Başka güne randevu veriyorsunuz. Ben muayenemi olacağım abicim.
hiç kusura bakma.
Doktora bilgi verin, ben anlamam.
Sadece genel cerrahi doktorunu çağırmak da yetmez, anestezi doktoru da gelmesi lazım.
Çağıracaksın abi, hepsini çağıracaksın. Ben anlamam, gelecek, ben muayenemi olacağım.
Onun da görevi var.
Ben anlamam. Şimdi bir telefon ettirsek, tepeden arattırsam, doktor koşa koşa bütün ekip gelir benim muayenemi yaptırır. Arayacaksınız, ben anlamam.
Kusura bakma, ben arayamam.
Gidip arayacaksın abicim.
Arayamam. Mesai saati bitti.
Arayacaksın abicim, ben burada muayene olmadan çıkmam.
Mesai saati bitti.
Muayene olmadan gitmem. Çağıracaksın doktoru. Doktor hastanede gelecek, benim muayenemi yapacak. Mesai bitmemiş daha. Ben nasıl koştur koştur geldim yetişeyim diye.
Doktorumuz ameliyata girdi.
Ben bilmem, bilgi verin, ben beklerim.
Ameliyattan çıkıp senin yanına gelemez.
Benim vaktim var, ben beklerim.
Kusura bakma.
Benim vaktim var, ben beklerim.
Bizim vaktimiz yok. Ben kapatmak zorundayım.
Ben anlamam abicim. Gel o doktor buraya gelecek.
Saat 4 oldu. Bizim mesaimiz 4 oldu mu bizim mesaimiz biter.
Buranın çıkışı da var. Mesaim bitti, mesaim bitti, buranın çıkışı da var. Görüşürüz.
Ameliyatı bırakıp da gelemez.
Ben anlamam kardeşim.
Kusura bakmayın.
Ben gelmişim burada, benim hizmetimi vereceksin. O kadar hasta girdi çıktı, bir bana mı geldiği zaman prosedür uyguluyorsunuz?
Öyle sen saatine geç geldin o yüzden.
Ne şimdi bir tepeden birini arattırsak hop 5 dakika sonra doktor burada.
Olabilir, olabilir. Ara. Beyefendi. Bak beyefendi diyorum.
Bana beyefendi falan deme abicim. Ben doktoru çağıracaksın, beni muayenemi ettireceksin.
Bak doktorun.
Yani pislik mi çıkaralım illa?
Tamam da doktorun başka işleri de var.
Bana ne işi varsa benim işimi de halledecek.
Sadece burası değil.
Çağıracağım gelecek kardeşim.
Şöyle bir gel beyefendi.
Ya bana bize çek elini, bana dokunma.
Doktor ameliyat.
Dokunma kardeşim bana.
Tamam da ameliyata gitmiş.
Çağıracağım doktoru gelecek. Hastaneyi başınıza yıkar.
Abi.
Tamam kardeş şöyle.
Buranın çıkışı da var. Görüşürüz. Tamam, buranın çıkışı da var.
Tamam kardeş. Kardeş
Beyefendi sen bir devlet memurunu tehdit ediyorsun biliyor musun?
Çıkmayacağım ben buradan dışarı. He. Ya pisliğin en kralını çıkarırım ben. Doktoru arayacağım gelecek.
Kardeş bir sakin ol kardeş ya.
Benim muayenemi yapacak. Bir dakika kardeşim ya.
Kardeş bir dakika kardeş ya.
Bir dakika ya.
Kardeş ya.
Çağırsın, kimi ararsa arasın. Ben anlamam. Bugün hallolacak. Burayı başınıza yıkarım sizin. Hop çekin kardeşim, çekin şuradan lan.
Sakin sakin beyler, sakin.
Çekin, çekin, çek, dokunma Bana elini çek.
Tamam.
Elini çek.
Tamam kardeş bir dur ya.
Arayacağım, o doktor buraya gelecek. Tamam çek. Çek bak kardeşim çek.
Dur kardeş dur bir dakika.
Kardeşim benim işim hallolacak. Bırakın kardeşim, tutma beni, çek. Çek lan elini ayağını. Bırakın beni ya. Bırakın kardeşim, ne oluyor ya? Çekiyorsun lan üstüme gelme. Çek lan. Adam öldürüyoruz burada. Polis çağır. Polis yok mu polis?
Hocam geçmiş olsun. Yalnız beyaz kod uygulamasını sonlandırmamız gerekiyor. Beyaz kod uygulamasını sonlandırabilir miyiz?
Arkadaşım bu nasıl iş ya? Ya bura devlet dairesi mi yoksa sokak mı belli değil. Önüne gelen bize fırça atıyor ya.
Beyefendinin yaptığı terbiyesizlik. Yani biz zamanında geleni zaten karşımızda.
Ona ne yapabilirim?
Geçmiş olsun. Merhaba Mustafa Bey, geçmiş olsun. Beyaz kod olmuş. Şikayetçiyseniz karakoldan ekip gelip ifadenizi burada alabilir. Beyaz koda ilişkin evraklarımız var. Güvenlik arkadaşlar onları getirecek. Onları doldurmanızı istiyoruz sizden. Siz şikayetçi olmasanız da biz savcılığa bildirimini gerçekleştiriyoruz.
Tamam, ben evrakları doldurayım.
Tekrar geçmiş olsun. Yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Yok. Yani yerimiz biraz daha güvenli olursa.
Gerekli önlemleri alınması noktasında çalışmaları başlatacağız.
Sağ ol. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Geçmiş olsun.